Gelinceye kadar Osmanlı ariflerinin, hatta Şeyhülislamların dahi bağlı bulunduğu bu düşünce akımı bizim irfan dediğimiz veya tasavvufi İslam anlayışı dediğimiz bir İslam tefsirinden geçmektedir. İlahiyat fakültelerimizde bir ana bilim dalıdır. Bunu böyle söylediğim zaman lütfen şey olarak algılamayınız. Yani bana göre ben de evet o branşın bir hocasıyım ama tasavvuf bir ana bilim dalına sığamaz. Yani tasavvuf bir ana bilim dalı değildir bana göre. Hatta tasavvuf bir ilim de değildir. Tasavvuf bir usuldür, bir metottur. O metodu izlemek suretiyle bir yere varırsınız. Bir yöntemdir. O yöntemle siz tefsir yapabilirsiniz. O yöntemle siz felsefe yapabilirsiniz. O yöntemle dinler tarihi yapabilirsiniz. Klasik Türk edebiyatı yapabilirsiniz, musiki yapabilirsiniz. Dolayısıyla bir yöntem, bir metodolojidir bu. Bu metodoloji bir ana bilim dalı olmuştur. Dolayısıyla hoca tasavvuftan bahsediyor, o bir ana bilim dalının konusu, bizi ilgilendirmez diye böyle aşırı branşlaşma yapmayınız. Yani ilimler birbiriyle irtibatlıdırlar. İlimler zaten klasik metinlerde alim demek irtibat kuran demektir. İrtibatlandırabilene alim deniyor. Alemde varlık mertebelerini birbiriyle irtibatını kurabilene alim deniyor. Cahil irtibat kuramayana deniyor. İrtibatlandıramıyor. Neyi nereye oturtacağını bilemiyor. Evvele mâ vudi'e, bir şeyin ilk olarak nereye ve nasıl ve niçin vaz edildiğini, aslını bilemeyen cahil deniyor bu tarife göre. Bunu bir tarafa bırakalım şimdilik. Günümüz İslam anlayışlarında özellikle 11 Eylül hadiselerinden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirilen daha mekanik, daha basit bir İslam anlayışının tezahürü olarak biraz da işin sosyoekonomik özellikleri de var. Yani bugün Pakistan'ın kuzeyinde, Hindistan'ın kuzeyinde, Somali'de gerçekten gezdiğimiz zaman fakr-ı zaruret içerisinde olan insanlar, kardeşlerimiz var oralarda. O insanların Bir ideoloji ihtiyacına da hazır bir proje olarak bazı İslam tefsiri, yani İslam yorumu hakim kılınmaya başlandı 20-30 senedir. Bu İslam anlayışı her ne kadar bazılarımıza radikalmiş gibi gözüküyorsa da bazı genç arkadaşlarım, bazı kanı hızlı akan delikanlı arkadaşlarımız ki biz de öyleyiz efendim, yaşlı sayılmayız efendim, hala 50 yaşında delikanlıyım elhamdülillah. İlgili bir meyil duyabilirler. Diyebilirler ki ya kafire karşı en güzel cevabı bu arkadaşlar veriyor gibi gözükebilir. Gibi gözükebilir. Evet, yani bakınız işte bazı saldırılarda bulunuyorlar. İşte mesela bugünkü gazetelere bakınız. Bugünkü gazetede uçakta gelirken okudum. Ben Sünniyim ama bizim ehli kıble, ehli kitap, aynı kıbleye, aynı peygambere inandığımız farklı mezhepten kardeşlerimiz de olabilir. Bir kere hoşgörüyle bakacağız. İslam dini sadece Hanefi değildir, Şafii de değildir, Maliki de değildir. Bunlar yorumlardır, olması gerekli olan şeylerdir. Sizler çok iyi biliyorsunuz ki hepsi haktır. Çünkü rivayetlere dayanmaktadır. Peygamber Efendimiz namaza durdu. Bilinen bir hadise. Peygamberimiz namaza durdu. Namaza durduğu esnada bir sivilcesi, alnındaki bir sivilcesini Ayşe validemiz geldi patlattı namazdayken. Olay bu. Hadi size problem. Çıkarın kağıtlarınızı, yazılı var. Bir problem bu. Bu problemi çözün diye bir soru gelse ne dersiniz? Soru şu. Bu olay üzerine Peygamber Efendimiz gitti, namazından çıkmadan yürüyerek gitti, abdestini tazeledi ve kaldığı yerden namazına devam etti. Bize nakledilen rivayet bu kadar. Bu kadar. Şimdi soru geliyor ardından. Peygamberimiz niçin abdestini tazeledi? İmam Şafii diyor ki bir bayan eli değdiği için abdest tazeledi. Hayır diyor İmam-ı Azam Ebu Hanife veya Hanefi ekolü mektebi. Hayır, oradan kan çıktığı için abdest tazeledi.
Şimdi hangisi doğru ve bunların birbiriyle kavga etmelerine sebep olacak bir şey var mı? Dolayısıyla mezhepler dediğimiz, fıkhi mezheplerde de olan şeyler bir bakıma arkadaşlar kavga için, ayrılık için, dövüşmek için olan şeyler değildir. Bunlar tabii şeylerdir. Yeryüzünde bir kere yeryüzünün yapısını, yeryüzü hayatının yapısını eğer tasavvufi İslam eğitimi almış olunsa çok güzel bir şekilde anlarız. Çünkü yeryüzü mutlaklık içermiyor o anlayışa göre. Yeryüzü izafi bir alem, yeryüzü hayatı her zaman için zıtlıkların alemi, diyalektiğin, devinimin sürebilmesi için burada hastalık şifa ile beraber, burada eril dişille beraber, gece gündüzle beraber bulunacak. Burada kafir de bulunmak zorunda arkadaşlar. Zira iman için küfre ihtiyaç var. Yani burada birbirini besleyen durumlar bunlar. Yeryüzünde küfrün tamamen kalktığı bir dönemle beraber cennet hayatı başlar. Ama şunu bilin ki şeytan bile merkeze bağlı olarak çalışan bir ajandır tabiri caizse. Yani Allah'ın karşısında ikinci bir güç. Allah var, bir de şeytan var. Allah var ve şeytan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yalnız ve yalnız ve yalnız Allah var. Şeytan ona bağlı olarak efendim bazı vazifeler ifa ediyor. O vazife sonucunda belki kötü polis rolü oynuyor ama sonuç itibariyle insanlar Hakka doğru yönelmeye gidiyorlar. Çünkü yeryüzünde mutlaklık hiçbir zaman olmayacak. Mutlaklık olmayacağı içindir ki dinlerde ve dinin algılamasında, tefsirinde farklılıkları bir kere tabii olarak kabul edeceğiz. İşte Şia dediğimiz, Caferiye dediğimiz kardeşlerimiz de böyle kendilerine ait bir kendi metodolojileriyle çok da farklı değil ha. Yani oturunuz özellikle Hanefi mezhebiyle çok büyük farklılıkları olmayan bir mezhebe, bir anlayışa sahipler. Bugün biliyorsunuz Muharrem ayındayız ve Muharrem'in biz onunu dün değil evvelsi gün ifa ettik ama İran'da biraz takvim farklı. Onu onlarda dündü Aşura ve Afganistan'da da öyle. Afganistan'da Mezar-ı Şerif şehrinde Şia kardeşlerimiz, çoluk çocuk, 3 yaşında 5 yaşında çocuklar da var. İnançları gereği gitmekte oldukları bir ziyaretgahta Birisi intihar saldırısı yaparak kendisini de ve orada da 60 kişi, çoluk çocuk, gazetelere bakınız görürsünüz. Lütfen, lütfen Allah rızası için bu İslam mı? Bu İslam mı? Yani mümkün değil bunun adının İslam olduğunu söyleyebilmek. Vicdan gerçekten, yani içim paralandı. Orada yerde yatan bebek cesetleri gördüm. Parçalanmış bebek cesetleri. Neymiş? Mezhep olarak benden farklıymış ve ben onu öldürmeliyim. Öldürmekle sonuna varamazsınız arkadaş. Varılamaz. Bir kere bu anlayıştan kurtulmamız gerekiyor. Nasıl oldu? Neden oldu böyle bir anlayış hakim kılındı? Bu anlayış zannedilmesin ki çok radikal. Ben daha radikal bir şey söylüyorum size. İslam imajını kirletmek, dünya gündeminde İslam'ı kirletmek için İslam düşmanları milyon dolar vererek proje geliştirselerdi, bu arkadaşlardan daha güzel çalışma yapılamazdı. Bu kadar radikal söylüyorum.